Ben normalde anahtarı nerede bunun ya? Yatarken şeyi kilitliyorum da dolabımı içine lazer makinem falan olduğu için. Ne olur ne olmaz ama. Anahtarım yok anasını. Hayır yani kaybolacak zamanı bulur buraya koydum ama. Yere mi düştü acaba? Buldum. Umarım budur yani. Bende bir daha vardı da. Of ya durun bir bakayım da. Hah buymuş. Şimdi normalde sabah kalkar kalkmaz su içmek istiyorum, tamam mı? Yani damağım kuruyor çünkü sabah içmezsem gün boyu asla içmiyorum. Ve bilmiyorum, canım çekiyor gece uyuyamadığım için. Uyuyamadığım için ne ya? Uyurken susadığım için. Ben sizi niye böyle çekiyorum? Ama TikTok'ta bir kız şey demişti. Uyanır uyanmaz su içmemelisiniz demişti. Çünkü böyle içiyorsun ya, ağzındaki bütün mikroplar midene gidiyormuş. Ve nedense kendimden iğreniyorum öyle bir şey olursa diye. Ben şimdi dişlerimi fırçalayacağım. Bir koysam olur mu? Siz bunu görmezseniz de olur. Rüyamda kaşlarım buraya kadar uzuyordu. Böyle tarayınca böyle çıkıyor. Niye böyle bir şey gördüm bilmiyorum ama öyle. O yüzden kaşlarımı keseceğim. Kaşlarımı açacağım biraz. Açayım, açayım. Bromiyoro. Ben şimdi sivilce ilacı kullanıyorum ya, Serotonin. Bitti. Ama ben hastaneye randevu alamadım. Tamam mı? Alamadım. Şimdi kaçında? Bugün ayın 10'u yok. O ne 10'u ya? 10'u mu? Bugün ayın 9'u herhalde. Ya 8'i ya 9'u. 14'ünde randevum var. Yani 14'ünde randevuya gideceğim.
Bunun ucuna ne olmuş ya? Krem olmuş. Konuşamıyorum anasını satayım ya sabah sabah. Niye açtıysam. Her yerim sivilce oldu ya bırakınca. Daha ilk ayındayım bir de. Bir ay bile olmamıştır yani. Çünkü ilaçları kaybettim, o yüzden bir ay olmamıştır. Kremim nerede ya? Krem sürüyorum da ama öyle. Her yerine böyle maske. Ha, burada. Maske gibi sürüyorum çünkü şuram çok kötü. Bunu sürüyorum arka krem. Çünkü bir bu iyi ediyor yani. Hametan falan. Bilmiyorum, millet iyi ediyor diyor da bakın böyle koyuyorum. Dudağıma da öyle koyuyorum. Şimdi koymayayım da. Yemek yiyeceğim, her yer krem oluyor. Her yer krem oluyor. Bakın şunun ağzındaki gibi. Her yer krem oluyor. Çıkmaz da bu herhalde ya. Nasıl çıkaracağım? Neyse. Öyle böyle löp diye sürüyorum. Maske gibi duruyor. Millet görünce ne yaptın falan ediyor da yani. Bir şey yapmadım. Krem. Yemem yani. Şimdi ağzımı sileyim de. Öyle. Var yani içinde su. Vlog çekemiyorum size. Çünkü odada bir oluyor, arkadaşlarım oluyor falan. Bir yalnız kalamıyorum. Yemin ederim şu odada bir yalnız kalamıyorum. Bugün kaldım ama bugün de dersim var yani, çıkacağım. Gına geldi yemin ederim.
Bize öğrenmiş. Nefret ediyorum ya ben bu kasabadan.
Şimdi böyle bir şey yaptım işte. Yulafın, granola kullandım bugün, yulaf değil. Muz, kahvem falan hepsi hazır. Ay çok tatlı değil mi? Bunun altlığı da var. Altına bakın. Neyse. Bunları yiyeyim. Ondan sonra tekrar geleceğim. Tamam.
Hatırladığımdan çok daha güzelmişsin. Onun şaşkınlığı değil.
Teşekkür ederim. Neredir ne var ki? Tek kelimeyle mükemmeldim.
Ama yumuşacık var ya.
Zehra Güneş. Böyle. Gitmek için.
Ay yüzüme böyle bir ışık geldi. Şöyle göstereyim. Ben böyle sımsıkı topuz seviyorum da böyle. Aralarda böyle olmuyor ya, kafayı yiyorum. Mesela şu.
Seni.
Umarım cidden bu videoyu atarım.
Dedim acaba dedikodular doğru mu?
Çünkü bir yerde kesince benim içim istemiyor.
Bir sinirlendi.
Yani böyle atamıyorum.
Yani böyle bir şeyin ihtimaline bile tahammülü yok.
Konuşamıyorum ya özellikle. Yok yani.
Ama haklı bence de.
İçeri biri giriyor odada.
Yani sonuçta sanki Nusret gibi.
Arkadaşlarım falan. Onlar olunca konuşamıyorum.
Ben bu lafları daha önce de duydum bak.
Konuşamadığım için bir şey anlatamıyorum size.
Abi, büyüğüm, beni bu konuda biliyorsun.
Anlatamadığım için video olmuyor. Video olmayınca ben de atamıyorum.
İşin gerçeğini söyleyeyim ben sana.
İnşallah bu sefer bölünmez.
Nusret'le bizimkisi sadece bir iş anlaşması.
Çünkü takıları da çekmek istiyorum bakın. Şu ana kadar belki bir video oldu tamam ya.
Ha, istersen onu bozabilirsin elbet.
Videonun yarısı belki olmuştur da.
Ama yapma bence.
Takıları çekmek istiyorum ve takıları çekerken büyük ihtimal odada birisi olacak yani.
Değil mi? Tehdit kısmına geçtik herhalde.
Nasıl yapacağım bilmiyorum. Büyük ihtimal o kısımda konuşamam ama bakacağız.
Sen nasıl bir avukatsın Berna? Daha tehditle uyarıyı birbirinden ayırt edemiyorsun. Gerçek bir avukat.
Kızların hiçbiri bilmiyor bu arada takı sattığımda.
En azından senin
Makyajım böyle oldu. Nasıl olmuş? Nasıl? Şimdi yarım saatim daha az belki var. O yüzden hemen bir güzel bir kombin yapacağım. Ne giyeceğim bilmiyorum. Ay çok güzel olmuş. Şurası olmasa efsane. Ama her zaman güzel. Bakalım. Böyle. Bir sürü takı takacağız şimdi. Tırnaklarım artık böyle yapılı uzun tırnaklar olacak. Anasını satayım, takamadım.
Vallahi geç kaldım ya. Hep geç kalıyorum. Hep. Kaçta uyanmışsın? 8'de uyansam bile 1'deki derse geç kalıyorum. Takıl artık. Bunu süreceğim Avon'un. Kaloş. Tablet alayım. Fizyoloji dersim var. Tabii ki de tablet alacağım. Abi benim bu sene derslerden geçmem lazım. Alttan 4 ders bırakmak nedir ya? 122 kullanıyorum tabii ki de. Hep bunu kullanıyorum. Başka hiçbir parfüm kullanmıyorum. Suyumuz yok ama. Bir yere giderken kulaklıkla şarkı dinlemeyi çok seviyorum. Ama bu kulaklık aşırı kaba yani. Kombinime uygun gelmiyor. Ama alacağım. Bana ne ya? Ben çıkıyorum. Böyleyim. Ben bir ayakkabımı giyeceğim. Ayakkabım da bu. Çünkü başka ayakkabım yok. <laughs> Sefalete bak ya. Başka ayakkabım yok anasını satayım. Ojem çıktı. Ha? Kalıcı oje kısmı çıktı. Nazar değdirdiniz.
Lipid porların aralıklarından geçebilecek büyüklüğe biz membran potansiyeli diyoruz. Dediğim gibi sinir hücresinde bu.
Yurda geldim. Yemek söyledim. Yemek yiyeceğim.
Çok çok güzel. Çok esneyiyordum. Çok. Yoruldum. Ve bitti. Biraz kaldı, az kaldı ama bitti. Şu an diğer gündeyiz. İlk bir onu söyleyeyim. Dün fotoğraf çekimlerini tamamladım. Şimdi birkaç tane bilekliğin çekimi kalmıştı. Telefonum şarjı bittiği için onları çekemedim. Onları çektim. Şu an tabletimi açıyorum ve siteye, İKAS'a ürünlerin fotoğraflarını işte ürünleri yükleyeceğim. Ondan sonra bugün Perşembe. Yarın 6 gibi falan satışa çıksın diyorum. Hem linki paylaşırım hem ürünlerin fotoğraflarını falan paylaşırım. Öyle. Çoğu şey bitti. Bugün bir yağmura kalmışım var ya. Üf, sırılsıklam oldum, bakın göstereyim.
Mıç mıç bundan su damladı biliyor musunuz? Bu tamamen su oldu, düşünün. O kadar kötüydü yağmur. O kadar. İki kasa ürün yüklemek çok zor. Ürünleri çünkü tek tek yüklüyorum. Daha önce hiç yüklemedim. Yani kopyala yapıştır falan olsa. Aa. Onun ürün koduydu, model koduydu, cartıydı, curtuydu. Hepsini tek tek yazıyorsun. Bütün ürünler özel ve benim şu an 150'den fazla ürünüm var. Hepsini tek tek oraya gireceğim. Hadi bakayım. Allah yardımcımız olsun.